Bugün sonsuzluğa çıkan merdivenden çıkacağız arkadaşlar. Ve bakalım hak etme sonsuz belli değil. Gördüğünüz gibi kapılarımızdan çıkıyoruz. Yani arkadan da gidebiliriz. Fakat ben kapıyı seçtim. Tamam, hepsi 3 dakikalıkmış. Biz şuna varken çıkıyoruz. Abicim bak, buradan bile düşmek benim rüyam olurdu. Arkadaşlar bildiğiniz zor yapmış. Kimse bitirememiş. Bu arada biz sonsuz merdivene çıkmaya başladık çok. Abi bu hakikaten sonsuz. Evet, görünüşe göre o bulutların orada bittiğini söyleniyor. Fakat arkadaşlar ilk önce dünyamızın yok olması gerek. Ayrıca paralı Minecraft zor yani arkadaşlar. 1.16.0 sürümü. Arkadaşlar yeni sürümü 1.16.2 sürümü arkadaşlar. Fakat bende 0. var arkadaşlar. Benimki bozuldu yani. Bu sürüm ilerlettirilmedi. Ve dünyamız hala yok olmadı. Abicim ne yaptınız ya? Ve daha çıkmayacağım. Arkadaşlar son olarak bir de sonsuz bir yerden atlayacağız. Abicim çoktan bulutların üstündeyiz. Abicim burada hayvan yok, bir şey yok ya. Oğlum bir de zaman hızlı ilerliyor. Abicim bak, buradan düşmek benim yürümem bile hayal olurdu. Arkamıza baktığımda çok iyi. Dur. Orası son mu? He tamam, merdivenin devamı varmış. Abicim ben 5 saat bu sesleri duyuyorum. Tamam. İyi izleyin. Allah! Evet, gördüğünüz gibi. Oo, çok güzeldi arkadaşlar ya. Uf arkadaşlar ben çok beğendim. Hem de şaşırdım yani, adam çok güzel yapmış. Yapan adama tebrik ediyoruz fakat arkadaşlar fazla maceralı değildi. Hayır, hatalı gece görüşü vermiş. Arkadaşlar yani hatalı gece görüşü vermiş. Yani arkadaşlar fakat yani aslında her şey yavaşlık iksiriymiş. Ben anladım. Dünya kadar insan anlamıştı bunu. Bay bay.